Ordu ili Mesudiye ilçesi Köşe Mahallesi'ndeyiz. Yemyeşil bir doğa. Dik yamaçlara kurulmuş harika bir mahalle. Aslında köy. Fakat Ordu ilinin büyük şehir olması sebebiyle bütün köyler mahalleye dönüştürülmüş. En tepede çam ağaçları, köy içinde fındık ağaçları ve meyveler, ne ararsanız tam bir köy tadında. Oldukça kalabalık bir köy burası. Karşı dağların sisini görebiliyorsunuz uzaktan. Birazdan Köşe Mahallesi'nin her yanını sis kaplar diyor köylüler. Köşe Mahallesi Ordu iline yüz on beş kilometre, Mesudiye ilçesine elli bir kilometre uzaklıkta. Köyün tam tepesinde şanlı Türk bayrağımızı görüyoruz. Nasıl da dalgalanıyor. Tabiatın bütün güzellikleri karşımızda. Mis gibi çam kokusu geliyor burnumuza. Başı dumanlı dağların kokusu, güzelliği sarmış her yanı. Köy evlerinin önlerinde odunlar yaz kış yakmak için istiflenmiş. Her türlü sebze ve meyve yetişiyor bu bereketli topraklarda. Sessizlik ve huzur Köşe Mahallesi olsa gerek.
Eski köy evlerinin güzelliği büyülüyor insanı. Alt katlar taştan, üst katlar ahşaptan. Karadeniz tarzı bu mimari yapılar yıllardır dimdik ayakta kalmayı başarmışlar. Taş kısımlar hayvanlar için ahır olarak tasarlanmış. Alt katı taştan yapılan bu evin şu güzelim pencereleri nasıl yakışmış görüyor musunuz? Köyün karşısındaki dağların ortasından geçen yollar ve biraz daha yukarılardaki sis. Muhteşem bir uyum. Bulutlar kararmaya dönmüş. Burası Karadeniz. Her an yağabilir. Dikkatli olmak gerek. Fındık toplayan köylülerimizi görüyoruz. Maşallah çuvallar dolmuş. El sallıyorlar bize. Ailecek hep beraber bir araya gelmiş imece usulü fındık topluyorlar. Burası da Köşe Köyü Mezarlığı. Karadeniz bölgesinde birçok insan vefat ettiğinde cenazesinin köye götürülmesini ister, vasiyet eder. İşte bu yüzden mezarlıklar oldukça kalabalıktır bu topraklarda. Ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Toplanan fındıklar yol kenarlarında kurutulmaya bırakılmış. E, fındığın başında beklemek lazım. Kuruduktan sonra patoz, daha sonra satılmak için tüccarlara. Bol kazançlar diliyoruz Köşe Mahallesi'nin sakinlerine.
Burası da Köşe Mahallesi Merkez Camii. Mescid-i Aksa Camii de diyor mahalle sakinleri. bin dokuz yüz doksan yılında yapılmış bu cami. Avizesi ve ahşap işçiliği özenle yapılmış. Yapanlardan ve yardımcı olanlardan Allah razı olsun. Caminin minaresini köyün her bir noktasından görmek mümkün. Görmüş olduğunuz eski köy okulunu hatırlayanınız var mı? Hadi sizi eski günlere götürelim. Tabelasında bin dokuz yüz elli dokuz yılı yazıyor. Bu tabelayı da hatırladık değil mi? Kimler çıktı bu merdivenlerden? Kimler koştu bu okulun etrafında? Gültekin Kıran, Köşe Mahallesi muhtarı. Haydi anlatsın bize Köşe Mahallesi'ni.
İki dönemdir muhtarlık yapıyoruz mahallemizde. Ee, ve mahallemin net bilmemekle beraber on yedi on sekizinci seçilmiş muhtarıyım. Ee, mahallemiz aşağı yukarı iki yüz yılı aşkın bir tarihe sahip. Mahallemiz iki ana caddeden oluşuyor. Birisi Köşe Mahallesi merkezi, ikincisi Şıhtere olaraktan. Mahallemizde insanlarımız tarım, fındıkçılık, hayvancılık ve ormanla geçimini sağlamaktadır. Mahallemizde fındık, tabii ki fındığımız da var. Mahallemizde iki tane camimiz, iki tane okulumuz kapalı olmakla beraber. Merkezimizde bir tane okulumuz var. Bu da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılmış. Daha önceden e, okulumuz yok. İşte köy odalarımızda öğrencilerimiz eğitimlerini alırmış. E, göç haddinden fazla oluştu. Artık iki kardeş çocuğu birbirini tanımaz bir duruma geldi. Kırsallarda e, yaşam zor, zorlaştı tamamen. Halk birbirinden uzaklaştı. Biz e, eskiden bizim çocukluğumuzda yayla göçümüz vardı. Yayla göçümüzü tamamen insanlarımız hayvan, öküz arabalarla, tabiri caizse atlarla, sırtlarıyla bu türlü yayla göçleri giderdi. Herkes aynı gün yaylaya çıkar, aynı gün geri inerdi.
Görmüş olduğunuz bu tahta yapı köyün değirmeni. Ahşaptan duvarına bakın kimler neler yazmış. Buyurun okumak isteyenlere gösterelim. Ee, az mısır öğütmedik burada değil mi? Odun ateşinde yapılan çayın tadını bilir misiniz? Mis gibi lezzetli olur, harika tadı olur. Söyleyelim sizlere. Özellikle fındık bahçelerinin vazgeçilmezidir kara demlikler. Fındık toplarken biraz dinlenmek, hasbihal etmek gerek değil mi? Bu arada kadınlar evde yaptığı dolmaları, turşuları, ekmekleri afiyetle yiyorlar. Hem de biraz dinleniyorlar. Ağaçtan oyularak yapılmış bir su yalağı. Hayvanlar su içsin diye yapılmış. Ne de güzel duruyor. Merhum Burhanettin Doktor Aygün Ercan Hayratı. Erdal Ercan Bey'i dinliyoruz. Bize anlatacakları var.
Kara lastiklerimiz vardı. Şurada eski okulumuz vardı. Sonra burada okula geldik. İşte öyle beşinci sınıfı beşe kadar okuduk. <laughs> Eğitim o zamanlara göre iyiydi. İyiydi. Okuyanlar o zamanlar iyiydi yani. Çok kar yağıyordu. Şimdi kar yağmıyor. Ha bu barajlar yapıldı ya. Ve iki üç metre kar yağıyordu diye saçaklara çıkıyordu. Eskiden çok zordu zaten. Her şey zordu. Şimdi arabalar var, gidip geliyor. Atın eşeğine gidip geliyorduk. Otu da öküzlerinden getiriyorduk. Kızaklarından. Şimdi arabalarından getiriyorlar ondan sonra. Şimdiki şey tabii eskisinden daha iyi.
Taştan yapılmış eski bir köy fırını. Bu fırından ekmek yiyenler buraya gelsin. Kim bilir mis gibi ne güzel ekmekler yapılmıştır bu fırında. Terk edilmiş bir köy evi. Bakın ahşap ve taşın uyumunu. Eskiden evler bu şekilde yapılırmış. Taş, ağaç ve çamur. Evin etrafı ağaçlarla kaplanmış. Şu erik ağacının güzelliğine bakar mısınız? Kıpkırmızı olmuş erikler. Köşe Mahallesi Dernek Başkanı Taşkın Ercan bakalım bize köy hakkında neler anlatacak.
doksan dokuz yılında kurulan bir dernek aslına bakarsanız Köşe Mahallesi Sosyal Kalkınma ve Dayanışma Derneği. E, bu iki bin dört yılından önce bir dernek kapanma olayı yaşıyor ve sonrasında İstanbul'a, genel merkezi İstanbul'a alınıyor. İstanbul'da iki bin dört yılından bu seneye kadar yaklaşık on yedi yıl üst üste, e, yayla şenliklerini yapıyor. E, köyde gerekli bazı etkinliklerde bulunuyor. Köye, köylüye sosyal anlamda destek anlamında. Derneğin asıl amacı bu zaten. Sosyal aktivite. Sadece köylüyü, köyde yaşayanı veya İstanbul'da yetişmiş olanı değil, yediden yetmişine hepsini bir araya toparlayabilmek asıl amacı bu. E, birçoğu faaliyeti de sadece köyde değil, İstanbul'daki Zonguldak, Ankara, işte Ordu, Ordu'nun farklı ilçelerindeki bütün köşelileri, hemşehrileri toplayıp bir araya piknik yaptığımız yerler var mesela. Bunun ortak noktası Bolu. E, Bolu'da defalarca pikniğimizi yaptık. Muhtarımız da buradan köylüyü toparlayıp geldiği zamanlar da oldu. Hatta birbirini tanımayan gençlerin Bolu pikniğinde tanışıp evlenip yuva kurdukları bile olmuştur yani.
Biraz yükseklere çıkıp yaylalara, bulutlara yaklaşmaya ne dersiniz? Yaylalar Karadeniz'in olmazsa olmazıdır. Geldik Köşe Obası'na. Sağlı sollu çam ağaçlarının arasına düzgün bir şekilde dizilmiş yayla evleri. Çam kokusu, çiçek kokusu, yayla kokusu. İki katlı ahşap evler. Çok düzgün bir yayla burası. Arada yıkık bazı eski taş evleri görmek mümkün.
Bu gördüğünüz yapı Köşe Obası Mescidi. iki bin on sekiz yılında yapılmış Köşe Obası'na. Çok da güzel olmuş. Yolun sonu sisli. Sis yaylaların en güzel tacı. Bir anda kaplar her yanı, göz gözü görmez. Asfalt yol yaylaya kadar çıkıyor tertemiz. Arabanızla bu güzelim yaylaya gelebilirsiniz. Alptekin Eribol Bey'in ve Köseller Derneği'nin katkılarıyla yapılmış köy konağı burası. Sislerin arasından bizleri selamlıyor. Köşe Obası Çeşmesi. iki bin dokuz yılında yapılmış. Nasıl da soğuktur suyu. Hadi hatırlayalım, kimler içti bu sudan? Kimler oturdu etrafındaki yemyeşil çimenlerinde? Önünde hayvanların su içmesi için yalağı bile düşünülmüş. Çeşmenin önünde bulunan mezarların tarihi çok eskilere dayanıyor. Eskiden Köşe köyünde yaşamış insanların mezarları. Allah rahmet eylesin burada yatanlara. Gezimizin sonuna geldik. Bu muhteşem toprakları mutlaka görmeniz gerek diyoruz. Ve iyi seyirler diliyoruz sizlere.